Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-Emin. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu ala kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala Resulina Muhammedin ve ala ali Resulina ve nebiyyina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sadakallâhul azîm. Okuduğum ayetler Fâtiha suresinin ayetleri. Cenab-ı Hakk'ın kitabına ilk sure olarak koyduğu Mushaf tertibinin ilk başında yer alan ilk sure. Adı Fâtiha, yani başlangıç, açış, giriş. Böylece ilahi kelamın buradan giriş yaptığı, buradan kapıyı aralayıp alemlerin Rabbi katından indirdiği bu rahmetin feyzinin ilk başladığı yer. Cenab-ı Hak murad etmiş ki kitabı kıyamete kadar kimin eline geçecekse, ki o kimin eline geçireceğini en iyi bilendir. ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Biz sonra kitabı kullarımız içerisinde seçtiğimiz, seçkin kıldığımız kimselere varis kıldık buyurdu.
ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Kitabın eline geçtiği kimseler. Allah Azze ve Celle herkese nasip etmiyor. Burada nasıl bir kural işletiyor? Kulun iyiliğine bakarak, kulun gidişatına bakarak, ister doğulu olsun, ister batıda olsun, ister dünyanın neresinde olursa olsun, eğer kulda bir hayır var ise Allah Azze ve Celle ona illaki işittiriyor, onun eline geçmesini sağlıyor, onun okumasını ve Cenab-ı Hak ile onun kelamı ile bu buluşmasını sağlıyor. Buyurdu ki bu sebeple وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا, Allah onlarda bir hayır bilse, bildiğinde, bilseydi, لَأَسْمَعَهُمْ, onlara kesinlikle işittirirdi. Dolayısıyla ilahi kelam ile buluşan kimse, belli bir hayır üzere yol alan kimse, Cenab-ı Hakk'ın hitabına mazhar olan kimsenin eline geçecek bu kitabı kapağını ilk açtığında onu karşılayacak olan ilk sure Fatiha suresidir. Beri taraftan müstekbirleri ise Cenab-ı Hak savar, uzak tutar. Buyurdu ki سَأَصْرِفُ عَنْ آيَاتِيَ الَّذ۪ينَ يَتَكَبَّرُونَ. Ben ayetlerimden uzak edeceğim, savacağım, bertaraf edeceğim. Kimleri? اَلَّذ۪ينَ يَتَكَبَّرُونَ, tekebbür eden kimseler, büyüklenen kimseler, diklenen kimseler, hakkı olmadığı halde başkalarının üzerine hak gaspı oluşturacak şekilde kurulan kimseler, kendisini dev aynasında gören kimseler, hem yataydaki ilişkilerinde kullara karşı hem dikeyde Rabbine karşı hadsiz davranışlar içerisine giren kimseler. Allah bunların hidayetini karartır. Allah'ın sisteminde öyle rastlantılara, tesadüflere yer yoktur. Birisi hoca çocuğu oldu diye onun kitaba yakınlığı, imana yakınlığı, öteki hacı çocuğu bulundu diye onun dine, İslam'a, dindarlığa yakınlığı, ama belki öteki o başka bir aileden doğdu diye haberi olmamış, farkına varamamış, hayatı öyle boş geçmiş, Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğuna uyanamamış, dolayısıyla da ebedi olarak akıbeti kararmış.
Talihsizlik, böyle bir şey olmaz. Cenab-ı Hakk'ın sisteminde herkes göz önündedir. Allah buyurdu ki فَاِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا, sen gözümüzün önündesin. Kul Cenab-ı Hakk'a yakınlığı ile her bir kul وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ, siz nerede olursanız olun Allah Azze ve Celle sizinle beraberdir. Dolayısıyla demin ticaret yaparken gayrimeşru bir biçimde müşterisinin hakkına el uzatan kimse, demin bir başkasına hizmet sunarken hizmet sunduğu kimsenin hakkına el uzatan kimse, demin evden çıkarken validesine, annesine, babasına yahut akrabasına haksız ve hadsiz davranışlarda bulunarak zulme meyleden kimse, hayatın içerisindeki o kötü davranışları, o yanlış davranışları hiç farkında olmadan Cenab-ı Hakk'ın hesaba kattığı ve onu kendisine yakın yahut uzak bulundurduğu bir sonuca dönüşür. Kulun karakteri Allah Azze ve Celle'nin adam seçtiği bir süreçte değerlendirilir. O yüzden dedi ki mütekebbirleri yakın etmeyeceğim. سَأَصْرِفُ عَنْ آيَاتِيَ الَّذ۪ينَ يَتَكَبَّرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ. Yeryüzünde haksız yere tekebbür eden kimseleri ayetlerinden uzak tutacağım, savacağım. Bir kimse dürüstlüğüyle, iyiliği ile, samimiyetiyle, karakteriyle Cenab-ı Hak katında değer kazanınca Allah onu kendisine çeker, kitabına çeker, hitabıyla, konuşmasıyla, kelamıyla yakınlaştırır ve adım adım onu terakki ettirir. Allah Azze ve Celle de adam seçer. Zaten bu evreni, varlık sistemini iyileri kötülerden, doğruları yanlışlardan, sadıkları kezzaplardan ayırt etmek üzere yaratmıştır. فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Allah sadıkları kesinlikle bilip ortaya çıkaracak. Allah yalancıları kesinlikle bilip ortaya çıkaracak. Günleri, koşulları, olayları ve hayattaki bu bütün durumları değiştirip duran Cenab-ı Hak bizleri deşifre etmek üzere bu hadiseleri yaşatıyor.
Bugün yakın coğrafyamızda zulüm yaşanıyor ise Allah Azze ve Celle duyarlı olacak kimler var? Zulme karşı duyarlılık gösterecek kimler var? Kim zulme karşı duracak, telin edecek? Sözüyle, kelamıyla, malıyla, gücüyle, elinden ne geliyorsa buna karşı tavır alacak. Bunları tek tek işaretlemek, ortaya çıkarmak, gün yüzüne çıkarıp bunların karakterini yaşanmış somut hallerde sonuçlandırmak üzere bu olayları bize yaşatıyor. Dolayısıyla hayatımız aslında bir kitapçığımız gibi, sınav kitapçığımız gibi sayfa sayfa çevirdikçe gün gün, hafta hafta bizi bekleyen ve bizi yoklayan testlerle, sorularla doludur. Allah iyileri ortaya çıkaracağı, kötüleri de deşifre edip kötülüklerini belli edeceği bir süreçten geçiriyor. Çünkü murad-ı ilahi لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. Helak olanın da kanıta dayalı olarak helak olması, hayat bulacak olanın da kanıta dayalı olarak hayat bulması için bir düzen kurmuş. Yoksa sınav bittiğinde Allah Azze ve Celle oyundan aldığında iyisiyle kötüsüyle herkesi toprağın içerisine çekip alıyor. Geride insanın sadece nasıl yaşadığına, nasıl tepki ortaya koyduğuna, nasıl karar aldığına, Rabbi ile olan ilişkisini, sahibiyle olan ilişkisini nasıl gördüğüne dair ve nasıl gerçekleştirdiğine dair bir yaşanmışlıklar kalıyor. Buna amel defteri diyoruz. Dolayısıyla bugünkü iyiliğimiz bir saat sonraki Cenab-ı Hakk'ın karşımıza çıkaracağı iyilikle ilişkilenir. Demin birilerine kötü davranırken gelip burada Allah'ın kelamını duyunca anlamayı beklememeliyiz. Çünkü Allah zalimlerin anlamasının önünü kapatır. İnna Allaha la yehdil kavme'z-zalimin. Allah zalimlere hidayet etmez. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Allah fasık kimselere hidayet etmez. İnna Allaha la yehdi men huve kâzibun keffâr. Allah yalancı, nankör adama hidayet etmez. Kulun iyiliği karakteri olarak, kişiliği olarak bütüncül bir iyiliktir. Hayatta insanlarla yaşadığı ve Rabbine karşı sorumlu bulunduğu süreçlerin tamamını kuşatır. Cenab-ı Hak kula kuş bakışı her yönüyle bakar ve görür.
Eğer kul iyi ise Allah Azze ve Celle onu adım adım kendisine yakınlaştırır. Kul kötü ise Allah Azze ve Celle onu adım adım kendisinden uzaklaştırır. İnsanlara bakan yüzüyle kötü, Allah'a bakan yüzüyle iyi bir kimse olamaz. Çünkü insanlarla ilişkisinde de iyi olmayı, adil olmayı, güzel olmayı emreden ve bunu bekleyen yine Allah Azze ve Celle'nin ta kendisidir. Dolayısıyla karakter, iyilik, dürüstlük, adamlık veya kadınlık gerçek bir insani davranış haliyle Allah'ın insana öğrettiği ve ondan beklediği sırat-ı müstakim üzere olmak, Hak Teala tarafından her yönüyle görülen ve değerlendirilen bir süreçtir. Dolayısıyla kime nasip olur dediğimizde Allah'ın kendisine kitabı nasip ettikleri ifadesini kullandığımızda bazıları yolu Kur'an kursuna düşenler, ailesi kendisini Kur'an kursuna gönderenler, ailesinde Kur'an okutulanlar, Kur'an'a yakın bulunanlar gibi anlıyor. Hayır, olay sadece ondan ibaret değil. Kulun hangi ailede doğmuş olursa olsun, hangi millette doğmuş olursa olsun, eğer onun bir iyiliği varsa Allah onda bir iyiliği, Cenab-ı Hak onda bir dürüstlüğü, kişiliği, hayrı gözetip de gördüyse Cenab-ı Hak, gözleyip de gördüğünde Allah onu kendisine yakınlaştırır ve yolunu kitabıyla buluşturur, onu kitabına varis kılar. Bugün Batı dünyasında Müslüman olan ne ailesi bakımından ne çevresi ne içinde doğduğu ortam açısından İslam'la hiçbir ilgisi bulunmayan kimselerin bizlerden sabah akşam daha fazla Kur'an okuyabildikleri, daha fazla hem de uzaktan uzağa tercümesi üzerinden, üstelik kendi dillerinde Arapça ile müşterek doğru düzgün bir kelime hazinesi bile yokken, ortak kelime kümesi yok dillerinde çok fazla Arapça ile. Halbuki bizim dilimizin Arapça ile ortak kelime kümesi oldukça yüksektir. Onlar bu kadar uzaktan uzağa manası üzerinden Cenab-ı Hakk'ın hitabını, onlara seslenişini, çağrısını okumak, duymak ve bunun aşkıyla günden güne Cenab-ı Hakk'a yakınlaşmanın sevdasına tutulmuşken bu tabloyu nasıl başka türlü izah edeceğiz? Allah kitabı ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا.
Biz kitabı kullarımızdan seçtiklerimize varis kılarız. Bunlardan olabilmek, bunlardan oldun mu bu kitab-ı kerimi açtığında karşına ilk gelecek sure, seni ilk karşılayacak olan ayetler Fatiha'nın ayetleridir. Allah böyle dilemiş. İlk sıraya Fatiha'yı koymuş. Kitabın tertibi Allah'ın tevkifi iledir. Yani Cenab-ı Hakk'ın dikte etmesiyledir. Gelen her ayet Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelen, beraberinde hangi surenin neresine yerleştirileceği bilgisiyle geldi. Dolayısıyla bu böyle rastgele yığma halinde oluşmadı. Çünkü Resulullah daha hayattayken de mihraba geçtiğinde uzun uzun sureleri, ayetleri peş peşe okuyordu, sırasıyla okuyordu. Dolayısıyla ayetlerin sıralı bir biçimde sıralaması vahyin gösterimiyledir ve bunların küme küme oluşturdukları sure tertipleri yine vahyin belirlemesiyle, dikte etmesiyledir. Daha Resulullah hayattayken gerçekleşmiş ve namazda sıra sıra okunmuştur. Bunlar içerisinde sıralama bakımından en başta yer almasını Cenab-ı Hakk'ın istediği sure Fatiha suresi. Fatiha suresini öne çıkaran bir başka husus, Resulullah buyurdu ki La salate illa bi ummil kitab. Kitabın anası, yani Fatiha'yı kastediyor. Olmadan namaz olmaz. Metlu vahiy ile taabbud ediyoruz. Yani bu tilavet olunan Kur'an vahyi ile kulluk gerçekleştiriyoruz. Ama Kur'an'da kendisiyle kulluk gerçekleştirdiğimiz, Cenab-ı Hakk'a huzurunda durup niyazda bulunduğumuz, buna en çok mazhar olan sure hangisi? Fatiha suresi. Kuşkusuz Resulullah'ın hayatında da namazında en çok Fatiha yer aldı. Sahabenin hayatında da namazlarında en çok Fatiha yer alındı. Kıyamete kadar da müminlerin namazında en çok Fatiha yer alacak. Bu Fatiha'nın apayrı mümtaz yanını gösteriyor. Fatiha, kulla Cenab-ı Hak arasındaki iletişimin adıdır. Miraç burada başlar, kul Rabbi ile buluşur, kul Rabbi ile konuşur. Resulullah'tan rivayet edilen kutsi bir hadiste Cenab-ı Hak buyurdu ki: "Qasamtu s-salate beyni ve beyne abdi." Namazı kulumla aramda şöyle oluşturdum, karşılıklı taksim ettim.
Kulum söze başlar, der ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu kulun Rabbine seslenişinin ifadesidir. Yani huzura çıkacak olsak Cenab-ı Hakk'ın huzuruna, Allah'ın huzurunda ona ilk ne denir? Bu dünyada biliyorsunuz makamlar var, mevkiler var. Her birinin de konuşma hitabı, kalıbı farklıdır. Kimisinde işte şöyle derler, devletlileri derler, zat-ı âlileri derler, başkanım derler, komutanım derler. Yani her birinde uygun bir sesleniş, hitap biçimi vardır. Alemlerin Rabbinin huzuruna çıkılınca nasıl denir? Ona nasıl seslenilir? Ona kul nasıl hitapta bulunur? Bunu Cenab-ı Hak bize öğretti. Kendisiyle huzurunda nasıl konuşacağımızı, eskilerin tabiriyle niyazımızı, bu etkileşimimizi Cenab-ı Hak bize öğretti. Fatiha bunun adı. Kul der ki Allah'ın huzurunda Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ey alemlerin Rabbi, sana hamd ederim. Rabbimizle karşılaştığımızdaki söyleyeceğimiz ilk şey budur. Bizi yaratmasından ötürü, bize hayat dediğimiz bu nimeti tattırmasından ötürü, bizi annelerimizin karnında şekil ve suret buluvererek ceninler halinde yetiştirip olgunlaştırıp dünyaya çıkarmasından ötürü, verdiği her bir nimetten, havasından suyundan, her bir nimetinden ötürü Allah Azze ve Celle'ye kullarından herhangi biri olarak yegane tek özel kulu da değiliz. Huzurunda ey alemlerin Rabbi derken alemlerdeki milyarlarca insan, milyarlarca cin, milyarlarca varlığın arasında, bu kadar kalabalığın arasında silik, tek, basit biri olarak ey alemlerin Rabbi sana hamd ederim. Kul böyle huzura çıkar. Bazen diyorum ki gerçekten Cenab-ı Hakk'ın öldükten sonra huzuruna çıkarılacak olanlar hayatta hiç huzura çıkmamışsa, hani oradaki meleklere sorsalar, şimdi huzura çıkacağım, ne demeliyim, ne yapmalıyım diye, melekler ona demez mi ki ilk defa mı çıkacaksın? Cenab-ı Hakk'ın huzuruna hiç daha önce çıkmadın mı? İlk mi olacak bu senin için? Bu çok talihsiz bir durum. Ya ben hiç huzuruna çıkmadım. Kendisine nasıl hitap edilir, nasıl konuşulur, ona nasıl seslenilir, nasıl durulur bilmiyorum derse, Kur'an'da bir ayette Cenab-ı Hak bunların durumunu anlattı. Dünyada huzura çağrıldığı halde gelmemiş olan kimselerin ahirette Cenab-ı Hakk'ın huzurunda artık inkişaf edip edenler yeniden ortaya çıkarıldığında يَوْمَ يُكْشَفُ عَنْ سَاقٍ وَيُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ, İnsanlar secdeye davet edilirler Cenab-ı Hakk'ın huzurunda. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ, dünyada huzura çıkıp da secde etmemiş olanlar فَلَا يَسْتَطِيعُونَ, secde edemezler. Eğilmeye çalışır, bükülmeye çalışır, yere varmaya çalışır, muvaffak olamaz. Cenab-ı Hak buyurdu ki ayet-i kerimenin devamında وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. Halbuki vaktiyle onlar secdeye çağrılıyorlardı. Onlar henüz salim iken, sağlıklı iken, bunu başarabilecekken Allah'ın huzuruna çağrılıyorlardı ama gelmiyorlardı. Dünyada iradesiyle gönüllü olarak gelip secde etmeyenlerin ahirette huzur-u ilahide mecburen kaldıkları o ortamda Allah secde etmeyi onlara kolaylaştırmayacak, mümkün kılmayacak, öyle çakılıp kalacaklar. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ. Neden? Çünkü Allah bu dünya sistemini Allah Azze ve Celle'yi seven kimselerin Cenab-ı Hakk'a sevgiyle bağlanmasını, tutunabilmesini mümkün kılmak için yarattı. O yüzden bu serbestlik ortamını yaşıyoruz. O yüzden bu iradi ortamı yaşıyoruz. Üzerimizde baskı yok. Cami girişlerini melekler tutmuş değil. Gökte melekler ellerinde defterlerle gözükür değiller. Gelmek isteyenler sevdikleri için Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmayı, tekmil vermeyi, Ya Rabbi ya şu yaşıma geldim ama hala sana bağlılığımı sürdürüyorum. Elimdeki her nimetin sahibi sensin, sana hamd ederim. Bugün huzuruna gönüllü geldiğim gibi yarın ecelimi tamamlayıp da huzuruna çıktığımda da yüzümü ak eyle. Huzuruna tekrar geldiğimde dünyada bunu sayısız defa provasını yapmış, Allah'ın huzurunda sana Ya Rabbi sana hamd ederim demiş biri olarak secdeye, eğilmeye, sana seslenip dünyadaki tekrar edip durduğum o ifadeleri huzurunda gerçekleştirebilmeyi bana kolay kıl. Bunun için hayatı yaşayıp bunun için hazırlanıyorum diyen kimseler bir yana, bir de buna hiç alaka duymamış, sanki hayatı kendisi yaratmışçasına, kendisi oluşturmuşçasına yaşamaya adamış kendisini, sahipsiz bir ortamı yaşıyormuş gibi Mevla'ya, sahibe karşı hiçbir sorumluluğa yanaşmamış kimseler huzur-u ilahide bocalarlar. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.